Keçiören ilçemizin Kanuni Mahallesi'nin 909 nolu caddesinde toprak kayması sonucu tahliye edilen binaların önünde bu konuşmayı yapmak mecburiyetinde kalıyoruz. Üzülüyoruz, insanlarımız tehlikeye giriyor. Üzülüyoruz, milli servetlerimiz heba oluyor. Buraya zemin etüdü yapılmış. Etüde onay veren merci hangi ilme, hangi bilgiye, hangi belgeye dayalı olarak buraya bina yapılabilir izni verildi? Buraya imar veren belediye hangi mantıkla burayı imarlaşmaya açmış, aklımız fikrimiz almıyor. Buradaki vatandaşlarımızın mağduriyetleri mutlaka giderilmelidir. Şu bilinsin ki arkalarında Saadet Partisi vardır ve bu konunun da takipçisi olacağımızı da buradan ilan ediyoruz. Kira yardımı yapılırken de mutlaka buranın emsal değerine göre kira yardımı yapılmalıdır. Hiçbir vatandaşımız hak gaspına uğramadan evinin değeri neyse aynı değerden daha güvenli bir yerde daire verilmesi gerekiyor. Burada ev alan hiçbir vatandaşımızın suçu yoktur. Çünkü belediyenin onay verdiği, ruhsat verdiği bir binadan ev almıştır. Burada tek suçlu vardır. O da buraya imar veren belediyemizdir. Belediye bir yere onay vermişse orası teknik yönünden oturuma hazırdır. Hiçbir tehlikesi yoktur ve güvenlidir. Şimdi soruyorum. Buradan ev alan bir vatandaşımız belediyeye güvenerek hata mı yaptı? Bizler bu mağduriyetlerin giderilmesi noktasında bu işin takipçisi olacağız. Burada vatandaşlarımızı tehlikeye atan herkesi mutlaka suç duyurusunda bulunacağız.
Daha iyi bir yaşamı kurmak için Süleyman Tekbaş.